Fenerbahçe Türkiye'de sporun dinamosu oldu. Basketbolda da acayip iyi gidiyor. ikide iki yaptı. Ve şu anda bu tabii süper.
Şampiyonlar Ligi'nde.
O Yunan e, teknik direktörü getirdiler. on numara e, gidiyor.
Abi öyle deme.
Futbolda da aynı şekilde.
Beşiktaş da amatör branşlarda muazzam rekor kırıyor.
Yani o kalsın orada bence.
Yani yükselmesin.
Yok, ba- basketbol da zaten amatör branş olarak tabir ediyoruz. Amatör branşlarda olağanüstü rekorlar kırıyor Beşiktaş, kendi tarihinin en kötü zamanlarını yaşıyor.
Amatör mü? Yok şimdi şimdi e, bütün basketbolcu Avrupa'daki anladım.
Sen anlamadın abi dedi de neyse.
Anladım. Avrupa'daki basketbolcuların hayali Fenerbahçe'de oynamak. Bu önce Obradoviç zamanındaydı.
Ya tabii Şampiyonlar Ligi'nde oynuyoruz.
Çünkü şey ha şeyin basketbolun Barcelona'sı Real Madrid'i, Manchester'ı,
Kim istemez?
Ama zaten hep öyleydi zaten.
Fenerbahçe öyle.
Türkiye'deki takımların çoğu Nadir abi. Üstün e, yok paradan dolayı yani ya.
Efes, Fenerbahçe.
Şimdi tabii maddi maddi
Ya tabii para da iyi para veriyorlar.
Abi o da şimdi doğruya doğru Ülker aslında.
Yok,
tabii canım ülke de
Tabii tabii
Anadolu Efes
şey.
ya. ya.
e, şampiyon hayır
Ülke, Ülker'le Fenerbahçe
Hocamdan Necat,
doktor şimdi ayrı da şampiyonlar şey
birleştikten sonra
Necat hocam.
basketbolun basketbolun en zengin takımı şampiyonu Efes Pilsen.